Kalabalık geldiler.
Hello. What's your name?
4 kişi.
Lord? Do you have Isotop?
Bu oyunu kalabalık oynamak lazım. Az kişi çok
Wait.
Aa.
sıkıntı.
Sık bunlara.
Türk lan bunlar.
Türk mü?
Evet, sık bunları dedi.
Selamun aleyküm. Alo.
Alo.
Sesim geliyor mu? Neredesin? 1 2.
Geliyor, geliyor. Vurmayın. Bak vurmayın.
Tam biz sıkmadık zaten.
Dur sana istek atıyorum.
Tamam.
Karşıdaki adam sıktı, kimse bilmiyorum. Parti alabiliyorsanız parti girelim.
Ben sizi takıma alıyorum.
Bizim base'i yıktılar demin.
Yanlış vurdum. Yanlış vurdum. Pardon. Discord atacağım size.
Davet atarsan.
Bir saniye takım atıyorum.
Tamam.
Siz benim partiye gelin. Tamam. Beyler benle gelin. Ben size karşı tarafa geçireceğim. Ondan sonra orada Discord vereceğim. Gelin.
Tamam.